Herkese merhabalar. Yeni bir deneme çözümüyle tekrar birlikteyiz. Bugün TYT Deneme 23 uyguladık. Şimdi ise çözümlerdeyiz. Sizler de bir gün TYT bir gün AYT denemesi olmak üzere her gün bir fizik denemesine katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Çözdüğümüz denemelerin PDF'ini de yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Dilerseniz çözümü izlemeden önce PDF'i oradan indirip denemeyi çözüp daha sonra çözümleri de izleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz çok vakit kaybetmeden çözümlere başlayalım. Ali gemideyken serinlemek için denize atlamıştır. Bir süre yüzdükten sonra gemiye çıkan Ali cebindeki anahtar, bozuk para, pimpon topu, silgi ve cam misketin denize düştüğünü fark etmiştir. Ali kaybettiği eşyaları bulmak için tekrar denize atlamıştır. Buna göre Ali'nin kaybettiği eşyaların hangisini tekrar bulma olasılığı yüksektir? Burada düşünmemiz gereken nicelik yoğunluktur. Yoğunluk olarak kıyaslama yaptığımızda pimpon topu içi boş olduğu için ve plastikten yapıldığı için yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha azdır ve su yüzeyinde kalacaktır. Dolayısıyla pimpon topunu bulma olasılığı diğerlerine kıyasla daha yüksektir. Cevabımız A seçeneği. İkinci sorudayız. Kadir 4 lambadan oluşan farklı bir devre kuracaktır. Devrede yanan lambalarla ilkel bir scoreboard yapmıştır ve skor başına bir lamba yakacaktır. Bu düzenekte 3-1 biten bir voleybol maçı skoru için hangi anahtarlar kapatılmalıdır? 3 lambanın yanması için baktığımızda pilimiz burada bakın. Artı uçtan akım çıktı. Şu şekilde bir numaralı anahtarı kapatacak olursak burada akım 2'ye bölünecek. Üst taraftan giden lambanın da şu şekilde üzerinden geçtikten sonra akım 2 numarayı da kapatacak olursak şu ampulün üzerinden de geçip 3 lambayı yakacaktır. Yani ilk durumda 1 ve 2 numaralı anahtarları kapatmak yeterli olacaktır. Şu şekilde seçenekleri 2'ye indirdik. Tek lamba yakmak için ise yine artı uçtan çıktık bakın. 4 numarayı kapatacak olursak diğer anahtarlar açık olduğu sürece sadece bu lambanın üzerinden geçip devre tamamlanacaktır. Yani 4 numaralı anahtar yeterli olacaktır ikinci durumda da. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. İpek içerisinde su bulunan kabın ucuna hortum bağlayıp şekildeki sistemi oluşturuyor. Hortumun ucundaki vanayı açtığında K ucundan çıkan suyun pervaneye çarpıp pervaneyi döndürdüğünü gözlemliyor. Buna göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Sistemi incelediğimizde suyun başlangıçtaki potansiyel enerji K ucundan çıkarken kinetiğe dönüşüyor ve pervanede belirli bir hızla hareket etmiş oluyor. Burada K ucunu yatay seviye olarak kabul ettiğimizde suyun kütle merkezi şu noktaysa şuradaki potansiyel enerji, onu da şöyle yazabiliriz. Mg H2 artı H1 bölü 2 eşittir 1 bölü 2 mv kareye dönüşecek.
Birinci önermeye baktığımızda İpek H3 yüksekliğini artırdığında pervanenin dönüş hızı artar diyor. H3 yüksekliği burada önemsiz bakın. H3 kısmı şurası. Zaten burada kazandığı potansiyeli şurada tekrar kaybediyor. O yüzden birinci önerme yanlış. 2. H2 yüksekliğini artırdığında hortumun K ucundan çıkan suyun hızının büyüklüğü artar. H2 arttığında potansiyel enerji artar. Dolayısıyla kinetik artar, yani hız artmış olur. İkinci önerme doğrudur. 3. İpek kaba su ekleyip H1 yüksekliğini artırdığında pervanenin dönüş hızı artar diyor. Evet, H1'i artırdığında yine potansiyel artmış olacak. Yine hız artmış olacak. Üçüncü önerme de doğru oldu. Cevabımız 2 ve 3 E seçeneği. Dördüncü sorudayız. Aşağıda içinde farklı renkte boyalı su bulunan kaplar verilmiştir. Bu kaplara saplarıyla konulan canlı ortanca çiçeklerinin renginin kaptaki suyun rengine dönüştüğü görülmüştür. Bu olay aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Buradaki olaya dikkat edecek olursak sıvının bitki içerisinde ince bir kanalda yükselmesi ve yaprakları sıvının rengine boyaması durumu. Buna da zaten ne diyoruz? Kılcallık diyoruz. Ağaçların köklerindeki suyu yaprak uçlarına kadar taşıması da aynı mantık. Ya da pipet içerisinde sıvının yükselmesi, ıslak bir yere bırakılan küp şekerin erimesi gibi birçok örneği var kılcallığın. Bu olayda bir kılcallık örneği, cevabımız C seçeneği. Beşinci sorudayız. Şekildeki teleskoba ışığın girişi ve çıkışı gösterilmiştir. Bu teleskopta 1, 2, 3 sistemlerinden hangileri mevcuttur demiş. Teleskop biliyorsunuz ki uzaktaki nesneleri yakın göstermeye yarayan bir optik alet. Bu yüzden burada sadece mercek kullanılır. Düzlem ayna ve tümsek ayna görüntüyü yansıtacağı için bunlar kullanılmaz burada. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Altıncı sorudayız. Parçacık fiziği bir bütün olarak evrenin belirtilen özelliklerini anlamak için hem makro hem mikro evrenin temel yapısıyla ilgilenir. Bu alandaki deneysel çalışmalar ise temel tanecikler ve bunlar arasındaki etkileşimlerin özellikleri, parçacıkların ortaya çıkarılması amaçlı yeni cihaz ve dedektör sistemlerinin geliştirilmesi hedeflerine sahip çalışmalardır. Bir bilim insanının yaptığı bu açıklamalara göre bu bilim insanı fiziğin hangi alt alanıyla ilgili çalışmalar yapmaktadır denmiş. Parçacık fiziğinden söz ediyorsa ve makro mikro evrenin temel yapısıyla ilgilendiğinden söz ediyorsa bu yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgilidir. Cevabımız D seçeneği. Ve son sorudayız. Aynı boydaki X, Y, Z metallerinin boyca değişiminin sıcaklık değişimine bağlı grafiği aşağıda verilmiştir. X, Y, Z metalleri ile aşağıdaki basit elektrik devrelerini kuran Hilal'in, Metin'in ve Yusuf'un devrelerinde sıcaklık eşit şekilde artırıldığında bir süre sonra lambaların ışık verdiği gözlemleniyor. Hilal'in lambası TX, Metin'in lambası TY, Yusuf'un lambası TZ süre sonra ışık vermeye başladığına göre bunlar arasındaki ilişki sorulmuş. Metallerin sıcaklığa bağlı olarak boydaki değişimini hatırlayalım. Delta L boyca uzama eşittir L0 çarpı alfa çarpı delta T ile bulunuyordu. L0 ilk boy, alfa boyca uzama katsayısı, delta T'de sıcaklık değişimi.
Burada dikkat edersek başlangıçtaki boylarının eşit olduğunu biliyoruz. Aynı boydaki X, Y, Z metalleri demiş. Şimdi şunu yapıyoruz. Aynı boyda dediği için L0'ı eliyorum. Delta T'yi karşıya attığımda alfa eşittir delta L bölü delta T oluyor. Bu grafikte zaten delta L delta T grafiği olduğu için grafiğin eğimi metallerin boyca uzama katsayısını vermiş oluyor. X'in eğimine baktığımda 2 birim, Y'nin eğimine baktığımda 1 birim, Z'nin eğimine baktığımda ise 1 bölü 2 birim olduğunu görüyorum. O zaman şimdi şunu yapalım. Devrelere bakarak bu denklemi tekrar oluşturalım. İlk devre için ilk boy L kadar. Uzamasını istediğimiz kısım da L kadar. Yani o zaman şunu yapacağım. Del L eşittir. L0 yerine ilk boy yerine yine L yazdım. Boyca uzama katsayısı X'in 2 birim demiştik. O yüzden buraya 2 yazdım. Çarpı delta T. L'ler sadeleşti. Delta T eşittir 1 bölü 2 çıktı. İkinci devre için yapalım bir de. İlk boyu 2L, uzamasını istediğim kısım L kadar. L eşittir 2L çarpı Y'nin boyca uzama katsayısı 1 çarpı delta T dedim. Buradaki delta T'de yine L'ler sadeleştiğinde 1 bölü 2 çıktı. Üçüncü devre içinde ilk boy L kadar, uzamasını istediğim kısım 2L kadar. 2L eşittir L çarpı boyca uzama katsayısı 1 bölü 2 bulmuştuk. Çarpı delta T dedim. Bunun delta T'si de L'ler gitti 2'yi karşıya attım. 4 çıktı. Şimdi buradaki delta T aslında sıcaklık değişimi ama buradan şu yorumu yapabiliriz. Birinci şekil için, yani X metali için 1 bölü 2 kadarlık bir sıcaklık değişimi, 1 bölü 2 birimlik bir ısı alışverişi yetecek. Şekil 2 için de böyle. Fakat şekil 3 için daha fazla bir sıcaklık değişimi lazım. Sıcaklık değişimi de şimdi burada sıcaklıklar eşit şekilde artırıldığında diyorsa zamanla bunu oranlayabiliriz aslında. Doğru oranlı düşünebiliriz. Yani X'in ve Y'nin T kadar sürede uzaması gerçekleşti ve devrede akım geçmeye başladıysa o zaman Z'nin bundan 8 kat daha geç sürede gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yani Z büyük X eşittir Y diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız da C seçeneği oldu. Bu soruyla birlikte bu denemenin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de hala aramıza katılmadıysanız ve katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Farklı bir denemede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.